Evet sevgili dostlar, Hayat Kime Güzel kanalından merhabalar. Gene Ege ile biz bu seneki ikinci kampımızdan çekim yapıyoruz. Güneş gözlüklerimizi taktık. Ege'nin de yeni akıllı saatine hayırlı olsun diyoruz. <laughs> Çok mutlu. Şu anda neredeyiz biz? Çeşme'deyiz. Çeşme, Alaçatı mevkiini geçtik. Ovacık'ı da geçtik. Çeşme'de Altınkum sahilindeyiz.
Cennet Vadisi burası.
Burası Cennet Vadisi kampı diye geçiyor. Karavanımızı şöyle bir şeyin altına, sundurmanın altına çektirdiler bize. Gece saatinde geldik buraya. Gece geldiğimiz için çok bir yer görmedik ama şu anda daha net görebiliyoruz. Buradan denize gideceğiz. Ben ön kamerayı açayım sizlere. Bakın şu anda karavanımız burada. Karavanları buraya çektiriyorlar bu şekilde. Böyle sırayla. Güzel aslında, sevdik. Gece geldiğimizde pek iç açıcı değil gibi gelmişti ama sonra sonra güzel gelmeye başladı. Arabamızı hemen aşağıya çekiyoruz. Şurada. Araba burada. Şimdi bakın denizi karşıda görüyorsunuz. Yaklaşık 350 metreymiş. Tarladan patika yolundan yürüyerek de gidiliyor. Araçla gidilen yol da var. Orası bir halk plajı. Halk plajıymış. Şimdi biz arabayla gitmeyi tercih ediyoruz. Çünkü kalabalığız ve yükümüz de fazla. O tarafa gittiğim zaman denizi de sizler için çekerim. Daha sonra akşam üzeri hava biraz serinleyince kampın genelinde gezdirip hem fiyat bilgisi hem de kampın detayları ile ilgili bilgi veririm ben sizlere. Şimdilik biz gidelim, denizimizi yapalım. Aracımızı buraya park ettik. Şuradan girdik. Yaklaşık 500-600 metre kaldığımız yere. Ve buradan bu şekilde şeye gidiliyor. Halk plajına gidiyor. Özel plajlar da var burada. Onlar ücretli plajlar. Bu şekilde kumu çok güzel gözüküyor bu arada. Buradan böyle halk plajına doğru çıkıyoruz. Umarım şezlong ve şemsiye kiralama işi vardır. Biz şemsiye almadık yanımıza. Buraya gelirken böyle bir şey düşünmediğimiz için. Burada da gölgede yatıyor bir kuçu kuçu. Deniz ve kum çok güzel gözüküyor. Aynı Bozcaada gibi. Biz her yeri orayla kıyaslıyoruz. Oranın denizi kumu çok iyi olduğu için. Evet, burada şezlong kiralama yok gibi gözüküyor. Bakalım bir çare bulacağız, bir şey bulacağız. Kum çok güzel arkadaşlar. Bakın yakından çekeyim size. Müthiş bir kumu var. Ve bu kum denizde de devam ediyormuş.
Evet. Kum tepeleri var her yerde. Hadi bakalım denizin keyfini çıkaralım. Evet sevgili dostlar, şu anda Çeşme Altınkum sahilindeyim. Müthiş bir denizi var. Bakın şöyle arkamı göstereyim size. Ve bakın burada da sahili kumu çok güzel. Ön kameradan sizlere birazcık sunum yapayım. Burası kaldığımız yere, karavanımızın olduğu yere 500 metre uzaklıkta. Yani araçla geliyoruz. Yolları bozuk. Gelinen yol yani kamptan buraya gelene kadar bayağı bir stabilize yolda geliyorsunuz. Ben ön kameradan açayım, hem göstereyim hem anlatayım. Özel beachler var. Bu Drama Beach. İleride Parelia diye bir beach var. Yalnız beachlerdeki şeyler, ücretler çok astronomik rakamlar. Mesela Parelia diye bir beach vardı. Kişi başı 500 TL harcama limitli şey yapıyor. Hizmet veriyor size. Yani 500 TL harcamanız gerekiyor kişi başı. Ege ile Ece de burada. Burada da ise şezlong ve şemsiye hizmeti kişi başı 200 TL ve yiyilen içilen şeyler de ekstra paraya giriyor. Biz burada yani bu ücretler orta halli bir Türk ailesi için bence yüksek rakamlar ama yurt dışından buraya gelenler için inanılmaz ucuz geliyor tabii ki. Birim bazında baktığımız zaman. Biz de buradayız. Annem de orada. Burada hemen yan tarafında aynı kumu kullanıyoruz. Aynı denizi kullanıyoruz ve ücretsiz. Bakın deniz. Ege el salla. Takipçilerine el salla bak. <laughs> Nasıl deniz?
Çok güzel.
Şuraya bakar mısın? Cam gibi. Bozcaada'nın denizine benzettik biz burayı.
Evet.
Bu şekilde su oyunları hizmetleri de veriliyor.
Ama çok çok güzel.
Jet ski, motorun arkasında.
Şuraya zoomla istiyorsun.
Bakın şurada bir spor aracı şeklinde bir şey var. Tekne var. Ona bindiriyorlar ücretli bir şekilde. Evet, biz burada şu anda Altınkum'da denizimizi, sahilimizi yapıyoruz. Bir 3 gün, 4 gün buralarda takılacağız. Size bilgilendirme yaparız akşam kamp içinden çekimler yaparak. Denizi ve kumu müthiş. Bir dalga geldi tekneden dolayı. Denizi ve kumu gerçekten değer bir şekilde yani. Bu kadar yolu çekmeye ve bu kampta kalmaya değecek bir şekilde. Evet, bakın. Suda eğlence botları var. Denize düşmüş bir Ferrari'ye benziyor şu anda. Bu bir tekne tabii ki. Araç görünümünde bir tekne.
Evet, bakın burada da teknenin arkasında muza biniyorlar veya bir bota biniyorlar. Bu da çok eğlenceli. Bunun saat ve dakika ücretini sormadım. Sorabilirsem sizleri bilgilendiririm. Bu şekilde.
Yerde, şu çizgide yumurtasını düşürmeden ilk gelen kazanacak. Ama ben başla dediğimde acele etmeyin. Yok, herkesi çizgiye alacağım zaten. Herkes bir adım geriye gelsin. Geriye gelin. Bir adım geriye gelin. Hayır. Başlayın dediğimde başlayacak. Ayağını geri al. Ayakları herkesin çizginin gerisinde.
Ege çok dikkatli. Hadi bakalım.
Şimdi herkes yumurtasını kaşığa koysun. Herkes hazır mı?
Ege yavaş yavaş yürü.
Şimdi başla dediğimde düşüren yanıyor, ilk gelen kazanıyor. Herkes hazır mı? Bakıyorum. Hadi bakalım. 1, 2, ayaklar geriye. Başla. Dokunmak yok, dokunmak yok. Vallahi bütün çocuklara bravo. Hepsi herkes kazandı.
Yaktım sineden aşkınla tutuşup yandım çingene, ruhumu koparıp aldım bedenden,
Kalabalığa bak, Alaçatı sokakları.
soğudum çingene, karanlık gecede Ateşin başında takılır selleri.
Daha önceki çekimlerde de söylemiştim. Gitmiş olduğumuz kampları size tanıtacağız diye. Şu anda İzmir Çeşme mevkindeyiz. Burası Çiftlikköy diye geçiyor. Bulunduğumuz kamp da Cennet Vadisi kampı. Burada karavanla, çadırlarla kalabiliyorsunuz ve burada arkamda görmüş olduğunuz konteyner tarzı, işte bungalov tarzı veya tiny house tarzı evler var. Bunlarda da kalabiliyorsunuz. Tesisin genel şeyin durumuna bakacak olursak aslında hani gerekli tüm şartları sağlıyor gibi ama gene de iyileştirebilecek noktaları var. Her karavanın yanında gri su atığı olamıyor. Çeşmesi de olamıyor. Böyle bir durumları var. O da şeyden kaynaklanıyormuş zannedersem. Buranın altyapısı yok. Genelde Ayvalık'ta da bu şekildeydi. Foseptik usulü çalışıyorlar. Yani altyapı kanalizasyon tesisatı olmadığı için. Dolayısıyla bu tür imkanları pek sunamıyorlar. Ben sadece karavan olarak fiyatından bilgi sahibiyim. Geceliği yani bir günü 400 TL olarak anlaştık biz. Buraya gelmeden önce arıyorsunuz Cennet Vadisi'ni. Ücretin yarısını peşin alıyorlar. Geldiğinizde de girişte de diğer yarısını alıyorlar. Biz 4 gün için planlamıştık. Denize yaklaşık 350 metre 500 metre civarında. Bakın şuradan ilerlediğiniz zaman ileriden sola döndüğünüzde denize gidebiliyorsunuz. Ama biz araçla gitmeyi daha çok tercih ediyoruz. Çünkü hem kalabalığız hem yükümüz ağır. Bir de daha güzel koylara ve plajlara ulaşabilmek için. Tesisteki ufak tefek eksiklikleri unutturacak düzeyde denizi ve kumu var. O yüzden bu konuda herhangi bir sıkıntı yaşamazsınız. Bakın şöyle biraz gezelim içerisini. Burada bu şekilde bir kafeteryası var. Bakın böyle. Buradan giriyorsunuz. Deniz hemen karşı taraf. Burası böyle esiyor her zaman için. Burada böyle bilardo oynuyoruz Ege ile beraber. Burada da kömür var. Kampın köpeği. Burada oturma yerleri var. Deniz karşı tarafta. Bakın sürat teknesiyle gezen biri var. Buradan deniz gözüküyor. Yürüyerek şu arka taraftan plaja yürüyerek de gidilebiliyor ama dediğim gibi biz aracı tercih ediyoruz. İstediğimiz plajda yüzebilmek için. Bugün de Pırlanta Plajı diye bir plaj var. Oraya gideceğiz. Pırlanta Plajı'nda yüzeceğiz. Orası da halk plajı diye geçiyor. Buradan da kahvaltı ihtiyaçlarınızı görebilirsiniz. İçecek, kahvaltı.
Hafif bir esinti var. O da rahatlatıyor insanı. Çok sıcak olmasından iyidir. Bakın burada bir tane satılık Ortiz varmış. 5.25. Eğer ilgilenen olursa irtibata geçebilirler. Ona da faydamız olsun. Kampınıza ufak bir çekim yapıyoruz YouTube kanalında paylaşmak için. Haber de vermiş olalım arkadaşa. Burada bulaşık yıkama yerleri var. Çok yaklaşmayalım. Bay bayan tuvaletler ve içinde duşları da mevcut. Burada sıcak su var. Güneş enerjili sıcak su ısıtmalı. Bizim kaldım. Bakın burada çadır yerleri bu şekilde. Çadır yerleri sundurmanın altında, yani gölgeliğin altında oluyor. O açıdan iyi. Araçlarınızı karavanlara veya çadıra yakın park edebiliyorsunuz. Bakın burada olduğu gibi. Böyle. Bizim aracımız da burada park edilmiş durumda. Buraya hem çadır da alıyorlar, hem şey de alıyorlar. Karavan da alıyorlar. Gel. Bu tarz evler var mesela, konteynerler var. Bunlar da kiralanarak kalınabiliyor. Kimisi arsasını kiralamış, konteynerini kendi getirmiş. Kimisi ise hazır konteyneri kiralıyor. Evet, bakın bizim karavanlar burada. Şu yukarıdaki bizim karavan. Şu yukarıdaki bizim karavan. Komşularımız da burada yan tarafta. Gel böyle. Tuvaletlerini de gösterelim. Şuradan kadın ve erkek tuvaletlerini görebilirsiniz. Kadın ve erkek tuvaletlerinde duşlar da mevcut. Burada sıcak su yok. Demin gösterdiğim yerde sıcak su var. Dolayısıyla tesis şartları açısından uygun. Bakın şu tepelerde de evler var, böyle tek odalı şeyler var. Ahşap evler. Onlarda da şu yukarıdakilerde de kalabiliyorsunuz. Benim anlatacaklarım bu kadar bu kampla ilgili. Fiyat bilgisi verdik. Denize yakınlığını verdik. Denizin güzel olduğunu anlattık. İnternete Cennet Vadisi yazdığınız zaman zaten irtibat numarası çıkıyor. Bir de şunu söyleyeyim ilaveten. Siz navigasyondan yazdığınız zaman buranın adresini sizi çok şey bir yoldan götürüyor. Stabilize bir yoldan götürüyor. Dolayısıyla en son navigasyonun vermiş olduğu sapağa sapmayıp devam ederseniz ileride asfalt yoldan götürüyor. Buraya daha düz yoldan geliyorsunuz ama ben orayı bir analiz ettim. Dün akşam baktım. Hani karavanla, çekme karavanla geldiğin zaman bence navigasyonun gösterdiği yol stabilize yol da olsa, biraz dar da olsa daha avantajlı. Çok kısa çünkü. Öteki türlü 3-4 kilometre daha yolunu uzatıyor.
Ve orası da asfalt yola girsen de ortaya şey yapmışlar, dubalar koymuşlar, yere sabit dubalar. Çok dar bir alan, karavanla oradan geçmek sorun yaratabilir. Dolayısıyla ben gene navigasyonun gösterdiği stabilize yolu kullanacağım. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bu seneki tatilimizin ikinci videosuydu. İlk videoyu Ayvalık'ta çekmiştik. O bir tanıtım videosu değildi. Tatilimizi çekmiştik yola çıktığımızda. Şimdi ise buraya ilk defa geldiğimiz için, daha önce burayla ilgili bir videomuz olmadığı için buranın tanıtım videosunu çekmiş olduk. Fiyat bilgisi ve tesisin imkanlarıyla ilgili bilgiler vermiş olduk. Teşekkür ederiz bizi izlediğiniz için. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bizi takip etmeyi unutmayın. Abone olmayan arkadaşlara da tavsiye edin lütfen. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.